Arkadaşlar integral ikinin yedinci testle devam ediyorum. Birinci sorumuzda ifadesinin değeri için şimdi e, bu verilen ifadeyi, fonksiyonu y'ye eşitleyelim öncelikle ve bu ifade nedir? Y eşittir altmış dört eksi x kare şekline gelecektir. Buradaki kökten kurtulmak için her iki tarafın karesini aldığımız zaman burası altmış dört eksi x kare olacak. Diğer tarafı alalım. Y kare artı x kare eşittir altmış dört, hatta o da nedir? sekizin karesi. Ve bu bir çember denklemidir. Çember denklemimizin y kare artı x kare eşittir r kare eşittir. Yarıçapın karesine eşit. Dolayısıyla bu ifadede sekizin karesi olduğuna göre yarıçapımız sekiz demektir. Yarıçapı sekiz olan bir çemberimiz var. Ve bize sınırlarının sıfır ile sekiz arasında olduğunu söylemiş. Yani bu taraftan bahsediyor. Ve e, buradaki eğrimizin ismi de y eşittir altmış dört eksi x kare eğrisi. Şimdi e, bu ifadeden normalde mesela e, üstteki eğrimiz bu, alttaki eğrimiz nedir? Y eşittir sıfır eğrisi. Buradan da sıfırı çıkartmış. Aynı şekilde sonuçta sıfır yazmasına gerek yok. Dolayısıyla bizden bu eğrinin altında kalan alanı istediği için aslında istediği bölge burasıdır. Dolayısıyla hiç buradaki ifadede integral almaya falan uğraşmayacağız bu tarz sorularda. Dolayısıyla direkt buradaki alanı bulacağız. Bu da nedir? Çemberin çeyreği, yani dörtte bir kadardır. Dolayısıyla bir çemberimizin alanı yarıçapı sekiz olacak şekilde pi r kare olduğuna göre pi çarpı altmış dört geldi. Dörtte birini istediği için de dörde böldüm. Dolayısıyla bizden istediği bölge on altı pi olarak geldi. İkinci sorumuzda yine aynı şekilde buradaki ifadeyi y'ye eşitlediğimiz zaman burada y kare artı x kare eşittir onun karesi şeklinde bir denklem geliyor. Dolayısıyla bu da e, yarıçapı on birim olan bir çemberden bahsediyor. Bu sefer ise şimdi on, burası eksi on. Bu sefer eksi ondan ona gittiği için buradan buraya, yani buradaki bölgeden bahsediyor demektir. Üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkartmış. Dolayısıyla e, yarıçapı on birim olan çemberin alanı burada nedir? Pi çarpı r kareden yüz pi gelecektir. Bizden üst yarısını istediğine göre ikiye böldük. elli pi geldi. Üçüncü sorumuzda yine aynı şekilde buradaki ifadeyi y'ye eşitlediğimiz zaman y kare x kare artı y kare eşittir yirmi beş olduğuna göre beşin karesi, yani yarıçapı beş olan bir çemberimiz var. sıfır ile beş arasında demiş. O zaman nedir? Bizden yine e, bu çemberin çeyreğini istiyor. Dolayısıyla pi çarpı r kare bölü dörtten cevabımız yirmi beş pi bölü dört geldi. Dördüncü sorumuzda şimdi bu sefer e, buradaki ifademiz var ve burada bir eğri daha var. Yani burası y, aynı şekilde burası da başka bir eğri. Öncelikle buradakini yazdığımız zaman burası y kare artı x kare eşittir. Onun karesinden dolayı yarıçapı on olan bir çemberimiz var. Burası y eşittir x eğrisi. Şimdi üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkartmış ki bu şekilde yazmış. Y eşittir x doğrumuz da bu şekilde gelecektir. Y eşittir x. Dolayısıyla sıfır ile beş, beş kök ikiden bahsetmiş bu arada sınırları. Öncelikle şöyle yapalım. Buradaki kesişme noktalarını bulalım. Elimizdeki bu yarıçapı on birim olan çemberle y eşittir x doğrusunun kesişim noktalarını bulalım. Y eşittir burası yüz eksi x karenin karekökü eşittir y eşittir x. İki tarafın karesini aldığımız zaman X kare. Buradan iki x kare eşittir yüz elli geldi. X değerimiz de buradan nedir? Kök elliden dolayı beş kök iki olarak gelecektir artı eksi. Buna göre biz zaten artı bölgeden bahsediyoruz. Sıfırla e, pozitif tarafı istediği için. Burası o zaman nedir? beş kök iki. X'in beş kök iki olduğu, hatta y'nin de beş kök iki olduğu nokta. Dolayısıyla sıfır beş kök iki arasında üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkarttığındaki bölgenin alanını istiyor bizden. Şimdi bu çevrenin, çember, çemberin buradaki kısmını bulabilmek için de önce buradaki açıyı bulmaya çalışalım. Şimdi buradaki uzunluğumuz beş kök iki. Aynı şekilde buradaki uzunluğumuz da beş kök iki. Burası o zaman nedir? E, eşit olduğuna göre, burası dik olduğuna göre kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. Dolayısıyla buradaki açımız kırk beş. Şimdi bu zaten doksanlık bir kısım. Burası kırk beş olduğuna göre o zaman burası da kırk beş olacaktır. Dolayısıyla şöyle diyeceğiz. Elimizde yarıçapı on birim olan bir çember var. Bu çemberin alanı pi çarpı r kareden yüz pi geldi. Bunun buradaki kısım nedir? üç yüz altmış derecede kırk beşidir. Dolayısıyla buradaki ifadeyi sadeleştirdiğimiz zaman buradan sekiz geldi. sekizde de yüzü sadeleştirdim. dörde böldüm iki, dörde böldüm yirmi beş. Buradan da yirmi beş pi bölü iki cevabımız oldu. Beşinci sorumuzda yine aynı şekilde iki tane eğri verilmiş. Burada da y kare artı x kare eşittir dört yüzün karesi de nedir? yirminin karesi gelecektir. O zaman yarıçapı yirmi birim olan bir, yarı, bir çemberimiz var. Buna göre y eşittir x eğrisini çıkartmış. Yani y eşittir x eğrimizi de çizdik. İkisinin kesişme noktalarına bakalım. Burası y eşittir dört yüz eksi x karenin karekökü. Diğeri de x. dört yüz eksi x kare eşittir x kare. iki x kare eşittir dört yüz. Sadeleştirdiğimiz zaman burasını pardon. Buradan da x değerimiz nedir? on kök iki olarak gelecektir. Artı eksi on kök iki. Dolayısıyla kesiştikleri bu noktanın apsisi on kök iki, y eşittir x doğrusu olduğu için ordinat da on kök iki gelecek. Burada bizden istediği yine aynı şekilde bir önceki sorudaki gibi üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkartmış. O zaman buradaki bölgeyi bizden istemiş. Burası yine on kök iki. Burası on kök iki olduğuna göre burası doksan derece. Bunlar da eşit geldiğine göre yine kırk beş kırk beş doksan üçgenimiz var. Burası kırk beş derece ise aynı şekilde burası da kırk beş derece geldi. O zaman yine aynı şekilde yarıçapı yirmi olan bir çemberin alanını bulalım öncelikle. yirminin karesi yani dört yüz pi geldi. Bunun yine üç yüz altmışta kırk beşi kırk beş derecelik kadar kısmı isteniyor bizden. Burası sekiz, dört yüz bölü sekizden de cevabımız elli pi geldi. Altıncı sorumuzda bir üstteki eğrimiz buymuş. Alttaki eğrimiz ise bu. Burası y kare artı x kare eşittir on ikinin karesinden yarıçapı on iki olan bir çemberimiz var.
Aynı şekilde burası nedir? Y eşittir kök üç x doğrusu. Şimdi buradaki x'in katsayısı bize eğimi verecektir. Eğim kök üç derece, kök üçmüş. Eğim de bize tanjant alfayı bulur, biliriz zaten. Buna göre tanjant alfa kök üç olduğuna göre alfa değerimiz de altmış derece olacaktır. Yani buradaki y eşittir kök üç x eğrimizin, doğrumuzun eğimi tanjant altmış derece olduğuna göre alfası burası altmış derece geldi. Şimdi bizden istediği kısma baktığımız zaman buradaki eğriden buradaki eğriyi çıkartmamızı istiyor ve sıfır ile altı arasında. Şimdi kesiştikleri noktaya da bakalım. Burada mesela e, x yerine eşitlediğimiz zaman yüz kırk dört eksi x kare eşittir kök üç x karesini aldık her iki tarafın. üç x kare buradan dört x kare eşittir yüz kırk dört. Sadeleştirdiğimiz zaman da buradan x değerimiz altı ya da eksi altı geldi. Dolayısıyla kesiştikleri nokta altı. Buna göre sıfır ile altı arasında üstteki eğrinin alttaki eğriyi çıkarttığı bölge yine burası geldi. Burasının altmış derece olduğunu bulduk. Burası da o zaman otuz derece. Buna göre şöyle diyeceğiz bu sefer. Yarıçapı on iki olan bir çemberin alanı yüz kırk dört pi. Bunun, e, üç yüz altmışta otuz derecelik kadarlık kısmı isteniyor. Sadeleştirdiğimiz zaman da buradan da cevabımız on iki pi geldi. yedinci sorumuzda ifadesinin değeri için üstteki eğrimiz bu, alttaki eğrimiz bu olmalı ki çıkartmış ve integral değerini bulmuş. Buna göre şurası ilk başta y kare artı x kare eşittir. dokuzda nedir? üçün karesi olduğuna göre elimizde yarıçapı üç olan bir çember var. Y eşittir x artı üç doğrumuz var ayrıca. Buna göre buradaki y eşittir x artı üç doğrusunda değer yazarak doğruyu çizmeye çalışalım. X yerine sıfır yazdığımızda y'si üç. Burası zaten bunlar da üçe eksi üç. X'e sıfır yazdığımız zaman y'si üç geldi. Y'ye üç yazdığımız zaman da e, y'yi üç yazdığımız zaman x değerimiz sıfır. Pardon, e, y'yi burada sıfır yazdığımız zaman x değerimiz eksi üç. Dolayısıyla buradan geçeceğine göre doğrumuz bu şekilde geldi. Buna göre y eşittir x artı üç doğrusu. Şimdi yine üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkartmış ve eksi üç ile sıfır arasında. Üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkarttıysa aradaki kalan kapalı bölgemiz burasıdır. Eksi üç ile sıfır arasında. Dolayısıyla bizden istediği bölge burası. Bunun için de şöyle yapalım. Öncelikle biz e, buradaki yine çeyrek çemberi bulalım. Burada nedir? Yarıçapımız üçtü. Yani dokuz pi bölü dört bize buradaki e, çeyreğini verecektir çemberin. Ama bizden şu alttaki kısmı istemiyor. Burada da bir üçgen olduğuna göre üç çarpı üç. Buradaki üçgenin alanı nedir? üç çarpı üç bölü iki. Yani buradan dokuz pi bölü dört eksi dokuz bölü iki değerini çıkartmamız lazım. Payda eşitlediğimiz zaman da buradan dokuz pi eksi on sekiz bölü dört cevabımız olacaktır. sekizinci sorumuzda Taralı bölgenin alanını istemiş. Şimdi bizden bir ile dokuz arasındaki ifadeyi istiyor. bir ile dokuz arasında ve e, integralimizin, yani fonksiyonumuzu kök y, yani y cinsinden vermiş. Sınırlar da y'de. O zaman y'ye göre integral alacağız. Sınırları bir ile dokuza yazdığımıza göre y'de yazdığımız için integralimiz de dy olacak. Ve buradaki fonksiyonumuz da y'ye bağlı olmalı. Zaten bize direkt onu vermiş. X eşittir kök y olarak vermiş. O zaman fonksiyonumuzu da kök y olarak yazdık. Burada da e, nasıl normalde mesela x'e göre aldığımızda üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkartıyoruz. Ve bu taraftakiler üstten alttakini çıkarttığımız zaman pozitif oluyor. Burada da sağdakinden soldakini çıkartıyoruz. Yine aynı şekilde alan pozitif oluyor. Eğer bu taraftaysa negatif olacak. Buna göre kök y'nin integralini aldığımız zaman burası kök y dediğimiz ifade y üzeri bir bölü iki. Kuvvetini bir arttırdığımız zaman üç bölü iki bölü üç bölü ikiden ters çevirdik. iki bölü üç geldi. Sınırlarımız da dokuz ve bir. Buna göre iki bölü üç parantezinde yazalım. E, y yerine dokuz yazacağız. dokuzu üç üzeri iki olarak yazalım. Eksi bir yazdığımız zaman da zaten bir şey değiştirmiyor. Buna göre iki bölü üç çarpı burası yirmi yedi eksi birden yirmi altı geldi. Çarptığımız zaman da kırk iki, yirmi altı buradan nedir? elli iki bölü üç olarak geldi cevabımız. Dokuzuncu sorumuzda A ve B bulundukları taralı bölgelerin alanlarını ifade etmektedir demiş ve bize oran sormuş. Şimdi e, yine sınırlarımızı y'de vermiş ve fonksiyonumuz y'ye bağlı yine aynı şekilde. Öncelikle A'yı bulalım. bir ile iki arasında fonksiyonumuz y kare, sağdakinden soldakini çıkarttık. Burası zaten nedir? X eşittir sıfır doğrusu. X eşittir y kareden x eşittir sıfırı çıkarttığımız zaman y kare eksi sıfır. sıfır yazmama gerek yok. Bu ifadenin integralini alacağız. B'ye de baktığımız zaman eksi bir ile sıfır arasında yine aynı fonksiyon olduğuna göre y kare dy olarak geldi. İntegrali aldık. Y küp bölü üç iki ile bir arasında. Burası nedir? sekiz bölü üç eksi bir bölü üçten cevabımız yedi bölü üç gelir. Burası da y küp bölü üç dedik. sıfır ile eksi bir arasında sıfır eksi sıfır yazdığımız zaman eksi bir yazdığımız zaman da eksi bir bölü üçten buradan da artı bir bölü üç geldi. A'nın B'ye oranı sormuş. yedi bölü üçü bir bölü üçe oranladığımız zaman buradan da cevabımız yedi geldi. onuncu sorumuzda şekildeki A bölgesinin alanının sekiz olduğunu, B bölgesi alanının dört olduğunu vermiş. sıfır ile iki arasında f y d y, yani y'ye bağlı fonksiyonun sıfır ile iki arasındaki integrali. Şimdi daha öncekinde de demiştim, sağ tarafta olan ki alan pozitiftir y'ye bağlı olan da, sol tarafta olan negatiftir. Dolayısıyla bizde direkt alan sormuş olsaydı, A ile B'nin toplamını sormuş olsaydı sekiz ile dört toplar on iki derdik. Ama bize sıfır ile iki arasındaki integralini sorduğu için sol tarafta kalan alanı eksi olarak alıyoruz. Sağ taraftakini artı olarak aldığımız için cevabımız dört geldi.
on birinci sorumuzda eğri verilmiş ve x ekseniyle sınırlı kalan alanların toplamını istemiş bizden. Şimdi sıfırdan, eksi ikiden ve üçten geçen bir eğrimiz var. sıfırdan, eksi ikiden ve üçten geçen. E, pozitifle başladığı için o zaman fonksiyon da pozitif taraftan gelecek. Şöyle bir eğrimiz var. Buna göre x ekseniyle kal-, arada kalan alan da nedir? Burası olacak. Hiç bunları ayrı ayrı yazmamıza gerek yok. Direkt eksi iki ile üç arasında bu ifadenin alan dediğine göre bu ifadenin integralini alacağız. Fonksiyonumuz da zaten bu. Burayı düzenleyip de yazalım. X ile x artı ikiyi çarptığımız zaman x kare artı iki x çarpı x eksi üç diyeceğim. Bunları da çarpalım her birine. X küp eksi üç x kare artı iki x kare eksi altı x. Buradan x küp eksi x kare eksi altı x geldi. Bu ifadenin integralini alıp sınırları yerleştireceğiz. Buna göre x üzeri dört bölü dört eksi x küp bölü üç eksi altı x kare bölü iki yani üç x kare geldi. Sınırlarımız üç yerine yazdığımız zaman seksen bir bölü dört eksi yirmi yedi bölü üç eksi üç x kareden dolayı da burası dokuz yirmi yedi geldi. Eksi diyorum, x yerine eksi iki yazdığımız zaman on altı bölü dört eksi artı sekiz bölü üç geldi. Buradan da on iki geldi. Dolayısıyla bu işlemleri yaptığımız zaman cevabımız buradan iki yüz elli üç bölü on iki gelmiş oldu.